Aferin benim oğluma. Aferin. Aport. Al da gel. Gel. Tüylere bak ya. Gel oğlum. Hani aport. Aport oğlum. Aport. Gel. Gel. Aport. Aport. Getir. Al da gel. Şşş. Küfür etmeyelim lütfen. Aport oğlum. Aport.
Aferin.
Getir.
Aferin.
Al da gel. Gel oğlum. Gel. Gel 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 gel. Gel Şarlo. Hadi gel. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel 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 gel. Gel gel. Getir. Gel. Hadi Şarlo. Al da gel. Gel. Gel oğlum. Gel bana. Gel bana. Gel. Gel oğlum. Gel. Aferin sana. Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Getir getir getir. Aferin. Aferin benim oğluma. Sen aferin sana. Hadi. Şükür ilk kuşumuzu aldık. Bir de bir Mustafa.
Maşallah.